Part 2 geldi. Video çekme arada. Herkesi video başlangıcı. Herkese selam arkadaşlar. Bugün dolabımdaki anılara bakmak. Aptalın hepsi. Bu yüzden neler var biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şey. Gitar çalma. odamda kahvaltının hazır olmasını beklemek. Yasaklı <laughs> plavak. <laughs> Kullanmadığım oyuncak robotu TV'den yapışık. vadaya yalla bak bak. hava <laughs> altı yapış. Şey.